Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lokum gibi nefis bir kavurma tarifini paylaşmak istiyorum. Hiç su kullanmadan kendi suyuyla pişirdiğim nefis bir kavurma tarifi. Yiyen herkesin çok beğendiği harika bir lezzet oluyor. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için tencereye iç yağ aldım. Düdüklü tencerede pişiriyorum. Bolca iç yağ kullanın. İç yağ etlerin uzun süre korunmasını sağlayacak, aynı zamanda da lezzet katacak. Kuşbaşı doğranmış etleri tencereye aldım, karıştırdım. Kapağını kapattım ama kilitlemedim. Etlerin suyunu bırakmasını istiyorum. Etler hem suyunu bırakacak hem de yağ iyice eriyecek. Ara sıra karıştırarak bu işlemi tekrarlıyorum. Yavaş yavaş suyunu bırakmaya başladı. Tekrar karıştırıyorum. İyice suyunu bıraktı etler. Tuzunu ekliyorum. Karıştırdım. Kapağını kapatıp kilitliyorum. Derecesini 2'ye aldım. Fıslamaya başladıktan sonra ocağın altını kıstım ve 20 dakika kısık ateşte pişirdim. 30 dakika soğuttum düdüklüyü. 30 dakikanın sonunda havasını alıp kapağını açtım. Etler lokum gibi pişmiş ama içinde hala biraz su var gördüğünüz gibi. Bu suyu ocağın altını açtım. Suyunu çekene kadar pişirmeye devam ettim. İyice suyunu çekti. Etlerimiz lokum gibi dağıldı. Bakın çok güzel piştiler. Tel tel ayrıldı ve çok güzel oldu. Sıcak sıcak kavanozlara dolduruyorum. Böyle bastıra bastıra kavanozlara doldurdum. Kavanozların ağız kısımlarını temizledikten sonra yeni kapak kullanıyorum. Kavanozların kapaklarını kapatıp iyice sıkıyorum ve ters çeviriyorum. Bir gece bu şekilde bekleteceğim. Daha önce ben hazırlamıştım bakın. Bu şekilde soğuduktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında uzun süre muhafaza edebilirsiniz.
Ertesi günü kapakların akıp akmadığını, iyice vakumlanıp vakumlanmadığını kontrol ediyorum. Kapaklar çok güzel bir şekilde vakumlanmış. Hiçbir şekilde akma, sızıntı yok. Kapaklar gayet güzel içine çekmiş. Hiçbir şekilde kapaklarda bombelik yok. Çok güzel bir şekilde vakumlandı. Uzun süre buzdolabında muhafaza edebilirsiniz bu şekilde. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.